Evet arkadaşlar, bugün dünün devamı olarak birinci mertebe diferansiyel denklemlerin uygulamalarına devam edeceğiz. Böyle kapsamlı bir örnek olması açısından da biraz da hani bunun işlevselliği ile ilgili fikir vermesi açısından bir kimyasal temizlik sürecini inceleyeceğiz. Ve buradaki hani sonuca ulaşıp bu sonuçları nasıl değerlendirebileceğimizi hep birlikte inceleyelim istiyorum. Ekranımı paylaştırayım. Peki şimdi kimyasal temizlik sürecinden kastımız ne? Onu öncelikle şöyle ifade etmeye çalışayım. Böyle bir kurgusal anlamda şöyle bir örneğimiz olsun istiyorum. Şimdi <coughs> pardon. Fabrikalarda kullanılan tankların çeşitli kimyasallarla temizlenmesi gerekiyor ve bizim kurgumuzda da fabrikadaki iki mühendisin uygulayacağı temizlik prosesinin hangisinin daha etkin olacağı konusunda tartıştığı ve bizim de işte dış gözlemci olarak bunlardan hangisinin daha efektif olabileceği ile ilgili bir çözüm sunmak hedef. Şimdi iki tane durum var. Bu durumlardan bir tanesi şöyle, bir tanesini hemen çizeyim. Şimdi birinci durum şu. Bu durumlardan bir tanesinde bir tam karıştırmalı tank var. Bunların detaylarını paylaşacağız. Bunun işte esprisi nedir? Bunların hepsini konuşacağız. Bu tankın hacmi 200 litre arkadaşlar. Giriş akımı, çünkü sürekli çalışıyor bu sistem. Giriş akımında işte 1 litre dakika hacimsel debi ile giriş konsantrasyonunda 1 gram bölü litre işte tuz içeren bir akım var. Çıkış akımı da Yine 1 litre dakika ve bir saniye, şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. İlk öneride birinci mühendis sadece saf suyla besleme yapıyor ve tankta başlangıç olarak litresinde 1 gram tuz içeren bir çözeltiyle başlatıyor bu temizlik sürecini. Şurada bir tane de karıştırıcı çizelim. Bu da karıştırıcı. Bunun anlamını daha sonra tekrar konuşacağız. Tank tam olarak karışıyor ve tankın her noktasında tuz konsantrasyonu eşit olacak şekilde. A önerisi <coughs> çok pardon. A önerisi bu şekilde. B önerisi ise <clears throat> bu sefer bu öneriyi öneren mühendis arkadaş diyor ki ben yine 200 litrelik tank alırım ama bu sefer yine tankın hacmi 200 litre başlangıçta ama saf suyla doldururum. Daha sonra giriş akımı <clears throat> 1 litre dakika olacak şekilde ama besleme akımında 1 gram bölü litrelik tuz ile beslerim. Yine tam karıştırmalı bir tank kullanırım ve çıkış akımı da yine 1 litre dakika olacak şekilde akış hızını ayarlarım diyor. Şimdi burada bu iki tank aslında biz birbiriyle özdeş bir işte proses sonunda bu tankın temizlenmesi gerekiyor. Bu temizlik sürecini de modellenmesi gerekiyor.
Burada tam karıştırmalı tank, tekrar ediyorum, şu anlama geliyor. Tankın herhangi bir T anında tanktaki tuzun konsantrasyonu ile çıkışındaki konsantrasyon aynı olacaktır. Bunu tekrar zaten tekrar tekrar üzerinde duracağız bunu. Şimdi önce sistemi anlamak için bir kütle denkliği kuralım. Böyle bir sistemde etkin madde bu tuz, yani bütün temizlik işlemini yapan bu tuz ve bu tuzun ortalama konsantrasyonu aslında önemli olacak. Ortalama konsantrasyona gelmeden önce de biraz artık genel anlamda bir kütle denkliği kuralım. Şimdi bunlar önerilerimiz. Bu öneriler üzerinden önerilere geçmeden önce genel anlamda tankta bir kütle denkliğini oluşturalım hep birlikte. Bu sistemi anlamamız için bize oldukça faydalı olacak. Şimdi önce bir böyle bir akış sisteminde tanktaki tuzun kütlesinden daha ziyade bu tuzun kütlesel akış hızından bahsederiz. Buna da M diyelim ve bu kimyasalın kütlesel akış hızı olarak ifade edelim. Bu elbette kütlesel akış hızı olduğu için de boyutu gram bölü dakika olacaktır. Özetle M aslında bir zaman fonksiyonudur. Şimdi devam edersek şöyle. Bu tanktaki kütle denkliği herhangi bir T anında Tanktaki R olarak ya da bunu isterseniz T yazalım. Tanktaki tuzun kütlesindeki değişim olarak yazacağız. Bu da zaten zamanla değişimi gösteriyor karşımızda. Bu şu demek, kimyasalın giriş akımındaki kütlesel akış hızı eksi çıkış akımındaki kütlesel akış hızı ve reaktörde eğer bir birikim oluyorsa onun miktarını gösteren terim. Peki şimdi bu kütlesel akış hızını yani M'yi başka türlü nasıl tanımlayabiliriz? <coughs> O da şöyle olabilir. Öncelikle bir M'yi şurada tanımlayalım. M derişim çarpı hacimsel akış hızıdır. Yani derişim nedir? Gram bölü litre boyutu çarpı hacimsel akış hızı da litre bölü dakika olacak şekilde tanımlandığı zaman bu ikisinin çarpımı gram bölü dakika olarak karşımıza çıkacaktır. Burada birikim terimi ise şunu ifade eder. Burada da giriş ve çıkış akımların hacimsel akış hızını aslında Q ile ifade edersek, bunu da derişimi de C ile ifade edersek arkadaşlar, birikim terimi aslında şunu söylüyor bize. Giriş akımının hacimsel akış hızı eksi çıkış akımının hacimsel akış hızı çarpı reaktördeki, hadi bunu da demin T ile değiştirmiştik, tanktaki kimyasalın derişimi olarak görebiliriz. Burada hani birikim terimi aslında var mı? Bunu da inceleyelim. Mesela şunu da konuşabiliriz.
Bu tankın başlangıçtaki hacmi 200 litre, yani 200 litre sıvıyla dolu. Her ikisi de benzer şekilde. Giriş ve çıkış akımlarından mesela giriş akımı 2 litre, çıkış akımı 1 litre olsaydı ne olurdu? Giriş akımı 0 olsaydı, çıkış akımı 1 litre bölü dakika olsaydı ne olurdu? Bu ikisinin arasındaki fark aslında hani bizim en klasik bildiğim şey işte hani havuz problemi sorusu gibi. İşte giriş akımı fazla olursa bu tank 200 litreden gittikçe artan bir çözücü içermeye başlayacak ve daha sonra da elbette tankın kapasitesinden fazla olsun taşıyacak. Tersi olduğu zaman da tank boşalacaktır. Bunu sürekli yapabilmemizin temel koşulu <coughs> giriş ve çıkış akımlarını dengede tutmak ve bu süreci sürekli kılmaktır. Yoksa ya tank boşalacaktır ya da taşıyacaktır. Sürekli sistem açısından baktığımız zaman esasında işte giriş ve çıkıştaki hacimsel debilerin, hacimsel akış hızlarının aynı olması önem arz ediyor. Şimdi şu yukarıdaki denklemi, buna işte bir nolu denklem diyelim. Bunu tekrar yazalım. Peki bunu tekrar yazmak istersek nasıl yazacağız? D bölü dt. <coughs> Tankın hacmi VT çarpı CT. Tanktaki tuzun aslında miktarını verecektir bize. Dikkat edin, burada tanktaki C gram bölü litre boyutu, tankın hacmi litre, burada gram kalıyor ve buradan D bölü DT'den 1 bölü dakika geleceği için gram bölü dakika oluyor. Giriş akımının akış hızı, hacimsel akış hızı, burada girişteki konsantrasyon, hepsini M'yi hacimsel akış hızı ve derişim olarak ifade ediyoruz. Eksi çıkış akımı ve çıkış akımındaki derişim ve artı birikim terimi.
Q giriş eksi Q çıkış çarpı CT olarak yazabiliriz. Burada az önce söylediğimiz şey şu, zaten giriş ve çıkış akımları birbirine eşit olduğu için <coughs> bu terim sıfıra eşit oluyor. Ve bir hatırlatma daha, tam karıştırmalı olduğu için de tam karıştırmalı bir reaktör, bir tank olduğu için burada herhangi bir T anında <coughs> tanktaki derişim çıkıştaki derişim ile aynı olacaktır. Tam karıştırmanın esprisi bu. Tam homojenlik aslında buradaki ifade. Herhangi bir T anında bu tankı terk eden akımdaki kimyasalın konsantrasyonu tankın geri kalanındaki konsantrasyonla aynı olacaktır. Bu çok iyi karıştırıldığının bir ifadesidir. Eğer tam karıştırmayı sağlamazsanız bu tanktaki tuz konsantrasyonu ya da kimyasal konsantrasyonu homojen olmayacağı için çok da kolay ilerlememiz söz konusu olmayacaktır. Şimdi A önerisiyle devam edelim ve az önce yazdığımız denklemi sadece A örneği için bir tekrardan yazalım. A'yı hatırlayalım. Bir tank vardı. 200 litre hacminde 1 gram bölü litre tuzla dolu olan, giriş akımında 1 litre dakika su içeren, çıkış akımında da 1 litre dakika ama konsantrasyonunu elbette bilmediğimiz bir kimyasal çözeltisi olacak. Çünkü bu çıkıştaki buraya su ilave ettiğiniz için çıkıştaki tuz konsantrasyonu 1 gram bölü litreden başlayarak giderek azalacaktır. <coughs> Ve zamanla sürekli değişecektir. Şimdi şu ifadeyi tekrar göz önünde bulunduralım. D bölü dt V tank C tank eşittir giriş akımı hacimsel akış hızı çıkış akımı derişimi ve zaten şu daha önce yazdığımız birikim teriminin sıfır olduğunu görmüştük. Şimdi bu durumda baktığımız zaman birincisi zaten giriş akımında saf suyla besleme yaptığımız için CG sıfır olacaktır. Ve tam karıştırmalı reaktör olduğu için de CT eşittir CC olacaktır. Bu durumda şunu da yazabiliriz. Burada tankın hacmi 200 litreydi ve tankın hacmi elbette değişmiyor. 1 litre dakika giriyor, 1 litre dakika çıkıyor. O zaman VT'yi bu türevin dışına alabilir miyim? Alabilirim. Pardon. Şuraya T yazalım. Eşittir eksi Q çıkış CT yazabiliriz. Çıkıştaki konsantrasyon tanktaki konsantrasyonla aynı olacağı için artık ve bizim derdimiz çıkıştaki kimyasal konsantrasyonu değil, aslında tankın içindeki konsantrasyon arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz ki boyutsal homojenlik hala var. <coughs> Burada tankın hacmi litre, C'nin boyutu gram bölü litre. Buradan da bölü dakika geliyor. Gram bölü dakika olacaktır. O yüzden boyutsal homojenliğimiz hala devam ediyor. Bu boyutsal homojenlik oldukça önemli. Şimdi peki sayısal değerleri yerine yazalım. Tankın hacmi 200 litreydi. Bu giriş akımında da <coughs> çıkış akımının da hacimsel akış hızı 1 litre bölü dakika. O zaman buradaki eksi CT olacak. Peki bu denklemi nasıl çözeriz arkadaşlar?
dCT bölü CT eşittir eksi 0.005 dt yazabiliriz. Peki bunu nasıl çözeriz? Bunu da hemen şöyle yapalım. Her iki tarafın integralini alırsak burası ln CT olur. Eksi 0,05 t artı bir integrasyon sabiti gerekiyor. Bu integrasyon sabitinin yerine de ln a yazsak. Daha sonra bunu bu tarafa alsak ln CT bölü a yazabilir miyim? Ln CT eksi ln a eksi bölü olarak gelecek. Ln CT bölü a olarak sadeleştirebilirim. Özü aslında şu olur mu? CT eşittir A çarpı E üzeri eksi 0,05 T olacaktır. Peki başlangıçta yani T eşittir 0 anında tanktaki kimyasal derişimini biliyor muyum? Biliyorum. Tanktaki kimyasal derişimi 1 gram bölü litre. Peki o zaman şu ifadede T eşittir 0 için yazarsam tanktaki başlangıç derişimini CT'yi de biliyorum. CT 0 diyeyim hatta buna. O zaman <coughs> A'yı bulabilir miyim? E üzeri 0, 1, A eşittir CT 0 olur. O zaman A'yı 1 olarak buluruz. O zaman bu çözüm olarak CT eşittir E üzeri eksi 0,05 T, bu A önerisindeki çözümü söylüyor bize. A önerisi çözümü. Peki şimdi bu önerileri incelemeden önce B önerisi içinde çözüm yapalım. Daha sonra da bunları birlikte bir tartışalım. Olur mu? Şimdi ben hızlıca B önerisini tekrar sizinle paylaşıp hatırlatayım. Bu da B önerisiydi. B önerisinde durum şuydu. Başlangıçta tankı saf suyla dolduruyordu. Ama yine 200 litre. Bu sefer giriş akımında 1 litre dakika 1 gram bölü litre tuz içeren kimyasalla besliyor. Yine 1 litre dakika çıkış alıyordu. Peki benzer şekilde az önceki örnekte yaptığımız gibi V tank <coughs> şeklinde yazsak. Bu sefer yine birikim terimi yok arkadaşlar. Ama bu sefer giriş akımını sıfırlayamıyorsunuz. Giriş akımı neydi? Q giriş, C giriş eksi Q çıkış, Q çıkış, C çıkıştı. Burada tam karıştırmalı olduğu için C çıkış CT'ye eşit olacaktı. O zaman tekrar yerlerine yazıp düzenlemek istersek 200 çarpı dCT bölü dt eşittir. Giriş akımı 1 litre dakika 1 çarpı C giriş eksi C çıkış yerine de CT yazacaktık. Burada da C girişin 1 gram bölü litre olduğunu esasında biliyoruz. Bu durumda karşımıza şu çıkıyor. Peki bu aslında nedir? Bizim çok iyi bildiğimiz bir denkleme doğru gidiyor mu? Yine şöyle sadeleştirelim. Peki bunu bir de şöyle yazsak. Bunu hatırladık mı? Bu Hatırladınız mı? Şimdi burada bırakalım. 30 dakika oldu. Bir <coughs> 10 dakika sonra tekrar aynı linkten devam edelim, olur mu arkadaşlar? Çünkü zaten Zoom çok uzatmamıza olanak tanımıyor. Bir de bu videonun dönüştürülmesi gerekiyor. 10 dakika sonra görüşelim.